Değerli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Gericinin birisi size neden gerici diyoruz biliyor musunuz diye soruyor ve cevabını da kendisi veriyor. Buyurun birlikte dinleyelim ve öğrenelim neden gerici olduğumuzu.
Size neden gerici diyoruz biliyor musunuz? Çünkü sizler ta 500 yıl geride kalmış Osmanlı'yı, 1500 yıl geride kalmış din esaslı toplum düzenini yeniden hortlatmaya çalışıyorsunuz da ondan.
Ta 500 yıl geride kalmış Osmanlı'yı ve 1500 yıl geride kalmış din esaslı bir toplum düzenini hortlatmaya çalışıyorsunuz da ondan diyor. Biz bu videoda gericiliğin iki alameti farikasından biri olarak gösterilen 500 yıl geride kalmış Osmanlı meselesine değinelim. İslam'a 1500 yıl geride kalmış din düzeni, Müslümana da onu takip ettiği için gerici diyen diniyle dinlensin. Zira idrak yolları enfeksiyon kapmış ve bütün benliğini kaplamış. Neredeyse dönüşü imkansız görünüyor. Değerli dostlar, ilk soru şu. Gericiliğin bir sınırı var mı? Yani bir devletin, bir dinin, bir ideolojinin, bir faninin üzerinden kaç yıl, kaç asır geçmeli ki onu takip edenler gerici olsun? Mesela Osmanlı'yı 500 yıl geride kalmış bir devlet olarak ifade ediyor. Osmanlı 1300 yıllarında kuruldu ve 1900'lü yıllarda yıkıldı. Kuruluş tarihine bakarsak 7 asır, yıkılış tarihine bakarsak 1 asır geçmiş. Peki hangisini ölçü olarak alacağız? 500 yıl öncesine baktığımızda o dönemde Kanuni Sultan Süleyman var devletin başında. Sadece Osmanlı'ya değil bütün dünyaya hükmediyor. Şayet gericilikse. Bir an gericinin ifadelerini doğru kabul edelim ve Osmanlı'yı hayatımızdan çıkartmaya çalışalım. Osmanlı'da padişahların, hanım sultanların, valide sultanların, ağaların, paşaların, hasılı Osmanlı'da eser bırakmış insanların geride bıraktığı ne varsa hepsini yakıp yıkıp yok edelim. İstanbul'da Fatih, Bayezid, Süleymaniye, Edirne'de Selimiye, Bursa'da Ulu Cami, Bolu'da Yıldırım Bayezid gibi cami ve mescit namına ne varsa hepsini yerle bir edelim. Ayasofya'nın minareleri gibi dini sembolleri ortadan kaldıralım. Tabi Ayasofya'ya dokunmayalım. İçinde ufak bir temizlik yeterli olabilir. Topkapı, Dolmabahçe, Beylerbeyi gibi bütün sarayları yerle bir edelim. Devlet binalarını, eğitim ve sağlık binalarını ortadan kaldıralım. Çeşmeleri, hanları, hamamları, su yollarını, barajları, demir yollarını, ne varsa gördüğümüz, görebileceğimiz, aklımıza gelen hepsini yerle yeksan edelim.
Kuruluş tarihlerini Osmanlı döneminden başlatan polis ve jandarma teşkilatını, Yargıtay'ı, Sayıştay'ı, Kızılay'ı, Devlet Demiryolları'nı, Kandilli Rasathanesi'ni kapatalım. Madem Osmanlı'yı hatırlatacak hiçbir şey bırakmayalım diyorsak, üç büyükler olarak bildiğimiz İstanbul takımları da Osmanlı dönemlerinde kurulmuş. Sırasıyla 1903'te Beşiktaş, 1905'te Galatasaray ve 1907'de Fenerbahçe. Değerli dostlar, Osmanlı topraklarında doğan, onun okullarında eğitim görüp yetişen, ona yıllarca farklı pozisyonlarda hizmet eden kişilerin ne bir eseri kalsın ayakta ne de bir eserde ismi yaşasın dersek ne kalıyor geride? Neredeyse hiçbir şey kalmıyor. Görüyoruz ki Osmanlı sadece kendi dönemine değil, kendisinden sonra asırlar sonrasına da hizmet etmiş, hizmet bırakmış bir devlet. Dolayısıyla şu soruyu soralım. Peki gerici kim? Asırlar sonrasına hizmet bırakan, eser bırakan bir devlet mi? Bu devleti hayırla yad edenler mi? Yoksa Osmanlı öncesine, 7 asır öncesine öykünenler mi? Cevap gayet net. Gericiliği dilinden düşürmeyenler. Peki bir insan böyle bir devleti ve eserlerini nasıl görmezden gelir? İnsan kendisini yaratan ve nimet veren Rabbini inkar ediyor. Böyle bir devleti ve onun eserlerini görmezden gelmiş. Niye şaşırıyoruz ki? Değerli dostlar, Osmanlı'da tıpkı bir insan gibi doğdu, yaşadı ve öldü. Ama bırakmış olduğu maddi ve manevi eserlerle hayat vermeye devam ediyor. Tabii birilerini de hoplatmaya devam ediyor. Tabii acı olan, acı olan taraf şu. Biz böyle bir devletin, böyle bir ecdadın kıymetini bilmiyoruz. 21-27 Ocak tarihleri arası Osmanlı Haftası. Geldi geçti ama neredeyse hatırlayanımız, hayırla yad edenimiz yok denecek kadar az. Rabbim bütün şehitlerimize, ecdadımıza ve geçmişlerimize rahmet eylesin. Allah'a emanet olun.